Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine farklı bir ım, K-pop dansıyla karşınızdayım. Bugün size Lisa'nın Money şarkısının dansını göstereceğim size. Oraya bir full yazısı yazmak isterdim başlayan ama maalesef yazamıyorum. Çünkü zaten video anlatımı ıı, bir saat ve ben bu kadarını şey yaptım. Ama bu videoya iyi bir like sayısı gelirse kesinlikle devamı da gelecektir. Bunu unutmayın. Evet arkadaşlar, başlayalım. Şöyle oturuyorum. Ben durduğumda ilk şöyle bir, iki, üç. Zaten bunu herkes yapabilir diye düşünüyorum. bir, iki, üç. Burada elim açılacak şimdilik. Burayı bu, bu arada adım adım gitmem gerekiyor arkadaşlar. Çünkü zor bir dans. bir, iki, üç. Yaptığımda ayağa kalkacağım bak. Elim açıldı. Elim açılırken hareket bu. bir, iki, üç. Bir kere daha öne geliyorum. Birleştir. bir, iki, üç. Bu. Bu. Buradayken arkadaşlar bakın bir ayağım önde. Burada ah yaparken dönüyorum. Hareketi tam çok iyi ezberlemedim. Döndüm. Birleştiriyorum. bir, iki, üç. Bu. Buradayken bir, iki, üç. Yani hızlı açılacak, pardon. Yani bu olay. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Buradan elim buraya geliyor. Buradan da şöyle elimin tersleriyle bir, iki, üç. Burada bekleye bekleye bakın. iki, üç. Bir, dur. Şuradan bekle. bir, iki, üç. A, bir, iki, üç. Şimdiki birleştiriyorum hepsini. bir, iki, üç. Kalk, gel. Kalk. bir, iki, üç, dört. Şimdiki arkadaşlar bu elimin hareketi bitti. Ee, Elim bir, iki, üç. Bakın birinci yavaş yapıyorum ama ikincisi hızlıca yukarı çıkıyor. Ee, iki tur yapıyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Bir de bir olacak burada. bir, iki, üç, bir. Buradan aldım. bir, bir, iki, üç, bir. Kalktığımda buradayım ya. Kalktığımda buna döneceğim. bir, bir. Diğer tarafa iki. Birleştiriyorum. bir, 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 iki, üç, dört, bir, iki. Tamamı. bir, iki, üç. Kalk ayağa, dön. Gel. Ah. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, bir, iki. Buradayken bakın ben burada adımları çok karıştırıyorum. O yüzden dikkat edeceğim buraya. Bir yaptım. Şimdi arkadaşlar elim kendini gösteriyor. Burada hemen.
Azra.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
Video çekiyorum.
Kuzum. Ee, şey. E, ne diyecektim? Acıktın mı?
Hayır.
Kendime omlet yapıyorum.
Yok acıkmadım. Buradayken e, nerede kalmıştım? On. İki. Evet. Buradan arkadaşlar elim birinci adım bak. Birinci gösterirken ayağım burada diye birinciyim. Sağ tarafı öne, sol tarafı da onun önüne atıyorum. Şu görüntü var ya, onun tam tersi. Buradan devam ediyorum. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Buradan arkadaşlar geriye geleyim. Ee, dört dediğimde bir saniye. Buralardan sonra işler çok karışıyor. Buradayken arkadaşlar şimdiki ayağım hafif hafif. Ben buraya iki kere izlemek zorunda kaldım. Çok zordu. Ayak hareketi. Bunu çıldıracağım. Arkadaşlar bakın. Kendimi şöyle göstereceğim. Bir, iki olacak. Bunu at, bunu tut. Bunu at, bunu tut. İki kere bunu yapıyorum. Bir, iki.
Money money. Neyse tamam, şarkıyı karıştırmayalım. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Bir kere bunu yaptım. Tekrar bir, iki. Burada bir, iki olacak. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Buraya kadar oh yaptım. Birleştiriyorum. Küçük bir bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Elim yerdeyken arkadaşlar şimdi ayak hareketi şuna geçiyoruz. Oh, çıldırıyorum. Buradayken sol ayağım arkadaşlar yana bir, buraya bir. Evet. Yana bir, buraya bir şekilde yapacağım. Ellerim böyle. Bir, iki. Pardon dur. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört, bir. iki, üç. Şurayla, burayla, buralar çok farklı arkadaşlar. Orayı sakın birleştirip de falan yapmayın. bir, iki. Zaten burada çok kaldırmayalım. bir, iki. Şimdiki arkadaşlar burada kaldı ya elim. Bunu bir kez çevir. Bu taraf olsun. Anladın mı yani? Buradaydı ya. Bir,
Tekrar o başa alsana, nereye gittiğini anlamadım.
bir. Bunu yapacağım iki kere. Benim de bir an kafam karıştı. Bir, iki, geliyor. Üç, dört, beş. Bir, iki, üç, dört. Evet. Burada kaldığımda iniyor arkadaşlar. Bu, bu bu ayağı çekiyor. Sanki ip varmış burada görünmez gibi. Bir, diğeri iki. Ee, buradan alıyorum. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Geliyorum. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş. Yok pardon, ilk buydu. Ha, evet doğru yaptım. Bunu kaldırıp indirdikten sonra zıplayışla bunu yapacağım. Bir. Birleştiriyorum. Dur hatta şuradan birleştireyim. Bir yaptığımda şimdi bu el buradan bir, iki, bir, iki, bir, iki, üç. Birleştiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, oh, yeter ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Geliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, pardon pardon. bir, iki, üç, dört, bir, iki, ya üç, bitmez. dört, beş. Bir an bitmeyecek gibi geldim. Buradan alıyorum arkadaşlar. bir, iki yaptığımda. Şimdi arkadaşlar elim şöyle aslında geliyor. Yuvarlak çize çize. Buradaydım ya. bir, iki, üç. İlk iki de elim böyle. bir, iki, üç, bir, iki. Burayı birazcık karışık olduğu için burayı birleştiriyorum. Zaten çok az kaldım. Ee, nereden alayım? bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Arkadaşlar burada elim şöyle geldi ya. İndi, tekrar geldi. bir, bir, iki yapmıştım. Şimdi buradan bir, iki, üç. Pardon pardon dur. O çıkar kendi. bir, iki, üç, dört. Buradan elim oldu. Buradan bir, iki, üç. Burayı birleşip ondan sonra dans yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on üç, on iki. Karıştırdım, kattım, karıştırdım. Sayıları bile bilmiyorum. Neyse tamam. Tekrar ediyorum. En başından en sonuna kadar. Şarkı bitmiyor arkadaşlar. Burada da var şarkı. Ben video dediğim gibi çok uzun olacağı için belki de bir saat sürer artık onu çeksem. O yüzden bir bölümünü çekiyorum. üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört. Durun arkadaşlar. Çok küçük bir detay atladım. Burayı zaten çok zor şey yapmıştım. Burayı kendim dans ederken de olmuştu. Buradaydım ya. Ah olup sonra burada kalacak. Pardon pardon çok özür dilerim. Yani bu bir, iki, üç, dört. Buraya gelmiyor işte. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Tamam. Baştan aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet. Bu videomuz burada sona ermiştir. Seviyorum. Görüşürüz.